Merhaba arkadaşlar, Almanca Kolay'a hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Erhan Özdemir. Diktat çalışmasıyla devam ediyoruz. Bu çalışmamızda arkadaşlar perfekt zamanı görüyor olacağız. Ancak perfekt zamanın yardımcı fiil sein'lı halini. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde perfekt zamanı haben ile görmüştük. Öyle değil mi? Şimdiki dersimizde ise perfekt zamanı sein yardımcı fiili ile görüyor olacağız. Gidişattan bahsedeyim isterseniz, şöyle bir hatırlatma yapayım. Şimdi şöyle ki öncelikle cümleleri okuyor olacağım size. Sonradan daha yavaş bir şekilde okuyor olacağım ve siz bu okumuş olduğum cümleleri öncelikle bir anlamlandıracaksınız. Sonra kağıda kaleme aktaracaksınız. Ardından tahta başına geçiyor olacağız ve kontrolümüzü yapacağız. En son olarak da telaffuz çalışmamızla da dersimizi bitiriyor olacağız. Hazırsanız başlıyorum. Wir sind gestern nach München angekommen. Wir sind gestern nach München angekommen. Sie ist heute Morgen 15 Minuten geschwommen. Sie ist heute Morgen 15 Minuten geschwommen. Letzte Woche ist meine Schwester nach Hamburg geflogen. Letzte Woche ist meine Schwester nach Hamburg geflogen. Das Kind ist ins Wasser gefallen. Das Kind ist ins Wasser gefallen. Die Schüler sind in den Bus eingestiegen. Die Schüler sind in den Bus eingestiegen. Seid ihr gestern Abend ins Kino gegangen? Fragezeichen. Neydi Fragezeichen? Soru işareti, değil mi? Demek ki bu bir soru cümlesi. Soru işaretimizi koyuyoruz. Tekrar ediyorum. Seid ihr gestern Abend ins Kino gegangen? Letzten Monat bin ich nach Stuttgart gefahren. Letzten Monat bin ich nach Stuttgart gefahren. Şimdi arkadaşlar daha yavaş bir şekilde, yavaş tempolu bir şekilde okuyor olacağım. Siz de yazmaya çalışın. Başlıyorum. Wir sind gestern nach München angekommen. Wir sind gestern nach München angekommen. Sie ist heute Morgen 15 Minuten geschwommen. Sie ist heute Morgen 15 Minuten geschwommen. Letzte Woche ist meine Schwester nach Hamburg geflogen. Letzte Woche ist meine Schwester nach Hamburg geflogen. Das Kind ist ins Wasser gefallen. Das Kind ist ins Wasser gefallen. Die Schüler sind in den Bus eingestiegen. Die Schüler sind in den Bus eingestiegen. Seid ihr gestern Abend ins Kino gegangen? Fragezeichen. Seid ihr gestern Abend ins Kino gegangen? Letzten Monat bin ich nach Stuttgart gefahren. Letzten Monat bin ich nach Stuttgart gefahren. Şimdi dilerseniz arkadaşlar bu cümleleri tekrar bir üstünden geçiyorum. Siz de kontrolünü yapıyorsunuz. Başlıyorum. Wir sind gestern nach München angekommen. Wir sind gestern nach München angekommen. Sie ist heute Morgen 15 Minuten geschwommen. Sie ist heute Morgen 15 Minuten geschwommen. Letzte Woche ist meine Schwester nach Hamburg geflogen. Letzte Woche ist meine Schwester nach Hamburg geflogen. Das Kind ist ins Wasser gefallen. Das Kind ist ins Wasser gefallen. Die Schüler sind in den Bus eingestiegen. Die Schüler sind in den Bus eingestiegen. Seid ihr gestern Abend ins Kino gegangen? Seid ihr gestern Abend ins Kino gegangen? Letzten Monat bin ich nach Stuttgart gefahren. Letzten Monat bin ich nach Stuttgart gefahren.
Şimdi dilerseniz arkadaşlar tahta başına geçelim ve kontrolümüzü yapalım. Arkadaşlar cümlelere başlamadan önce şunu söylemekte fayda var. Perfekt zamanda sein yardımcı fiili ne gibi durumlarda kullanılıyordu? Diyelim ki A noktasından B noktasına bir geçiş varsa, irtifa kaybı varsa, bir ortam değişimi varsa yardımcı fiil haben yerine ne yapıyoruz? Sein yardımcı fiilini getiriyoruz, öyle değil mi? Şimdi burada da durum bu arkadaşlar. Bakın ilk cümleye baktığımızda wir sind gestern nach München angekommen. Ankommen değil mi? Ayrılabilir fiilini hatırlıyoruz. Varmak demekti. Gestern dün, biz dün Münih'e vardık derken sind angekommen. Bakın burada bir yer değiştirme var değil mi? Bu söz gelimi ne olabilir? İşte Stuttgart'tan Münih'e gelindiyse eğer değil mi? Bir ortam değişimi olduğundan dolayı değil mi? Varmak. Dolayısıyla sind angekommen olarak ele alınıyor. Sein isterseniz şöyle bir çekimleyelim. Ne diyorduk? Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie, sie sind. Öyle değil mi? Demek ki ikinci pozisyona bunu getiriyorum yardımcı fiil olarak. Ve asıl fiilim, biz buna Partizip 2 diyoruz. Angekommen cümlenin sonuna gidiyor değil mi? Bu durumda biz dün Münih'e vardık diyecek olursak wir sind gestern nach München angekommen demiş oluyoruz. Tabii şimdi burada gramer olarak incelediğimiz cümleyi aynı zamanda siz de kendi hatalarınızı değil mi? Ya da doğrularınızı artık nasıl yazdıysanız bilemiyorum, kontrol etmiş oluyorsunuz. Ama bununla beraber işin gramer kısmını da halletmiş oluyoruz. İkinci cümleye bakalım arkadaşlar. İkinci cümlede ne demişiz? Sie ist heute Morgen 15 Minuten geschwommen. Evet bakın heute Morgen bu sabah yazımına bakıyoruz. Heute değil mi? Bu şekilde yazılırken morgen bu sabah derken değil mi? Heute Morgen şeklinde böyle yazılmış oluyor. 15 Minuten 15 dakika geschwommen. Bunun yalın hali neydi? Schwimmen. Dolayısıyla bakın yüzmek de bir noktadan bir noktaya geçiş değil mi? Bir ortam değişimini gerektirdiğinden dolayı ne oluyor? Sein'ı gerektiriyor. Ve sie üçüncü tekile göre ele alındığında ne olacak? Sie ist olacak. Bu durumda o bu sabah 15 dakika yüzdü diyecek olursak sie ist heute Morgen 15 Minuten geschwommen demiş oluyoruz. Sonraki örneğe bakalım arkadaşlar. Letzte Woche ist meine Schwester nach Hamburg geflogen. Evet, letzte Woche geçen hafta. Bakın geflogen bunun yalın hali neydi? Fliegen. Dolayısıyla burada Öznemize baktığımızda meine Schwester, yani benim ablam ya da benim kız kardeşim olabilir. Bu üçüncü tekil olarak ele alınması gerekiyor. Bu durumda ne olacak? Er, sie, es, ist olacak. Meine Schwester nach Hamburg, Hamburg'a uçtu derken demek ki geflogen olarak Partizip 2 değil mi? Geflogen oluyor. Burada dikkat ettiyseniz arkadaşlar letzte Woche ile başlamışız. Bakın ben yardımcı fiili ikinci pozisyonda tutmak durumundayım. Bu da değil mi olması gereken yerde, yani burada letzte Woche ist. Ancak ben meine Schwester ile de başlayabilirdim cümleyi. Dolayısıyla meine Schwester ist letzte Woche nach Hamburg geflogen da diyebilirdik. Yani güzel Türkçemizde olduğu gibi vurguyu nereye yapmak istiyorsak değil mi? Cümlenin başına onu taşımış oluyoruz. O öğeyi taşımış oluyoruz. Ama mutlaka ama mutlaka ikinci pozisyonda yardımcı fiilim ve mastar halde, yani Partizip 2 olarak perfekt zamana dönüşmüş olan bu Partizip 2 yapısını mutlaka ama mutlaka cümlenin sonuna getirmek durumundayım. Bu durumda geçen hafta ablam Hamburg'a uçtu derken letzte Woche ist meine Schwester nach Hamburg geflogen demiş oluyoruz. Bakın bir sonraki cümle ne diyor? Das Kind ist ins Wasser gefallen. Bakın fallen düşmek, bakın bir irtifa kaybı var değil mi? Bir noktadan bir noktaya bir geçiş. Dolayısıyla fallen de sein olarak ele alınıyor. Bu durumda das Kind, bakın bu da gene üçüncü tekil oluyor. Es, öyle değil mi? Ins Wasser, in das Wasser değil mi? Dolayısıyla das Wasser suyun içine diyecek olursak ins Wasser diyeceğiz. Çocuk suya düştü. Bu durumda das Kind ist ins Wasser gefallen demiş oluyoruz. Demek ki fallen Partizip 2 olarak gefallen oluyor. Sein ile de anılmış oluyor. Değil mi? Sonraki örneğe bakalım. Die Schüler sind in den Bus eingestiegen. Die Schüler, bunu biliyoruz. Öğrenciler demekti. Değil mi? Bakın burada çoğul olduğundan dolayı üçüncü çoğul ne olacak? Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid ve sie, sie sind. Bu durumda öğrenciler in den Bus, otobüse einsteigen neydi arkadaşlar? Binmek demekti değil mi? Bir araca binmek. Ancak burada dikkat edin, E, i'lerin yeri değişiyor. Eingestiegen ayrılabilir fiil değil mi? Einsteigen ayrılabilir fiili. E ve i'nin yeri değişiyor.
Eingestiegen oluyor değil mi? Perfekte. Dolayısıyla yardımcı fiilim sind eingestiegen ile anıldığında demek ki ne demiş oluyoruz? Öğrenciler otobüse bindiler demiş oluyoruz. Bakın burada da bir akusatiflik var. Çünkü niye? Bir yönelim var değil mi? Otobüse biniyorlar. Bu durumda in den Bus eingestiegen. Dolayısıyla die Schüler sind in den Bus eingestiegen demiş oluyoruz. Peki bir soru yapacak olsaydık ne yapardık arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Tıpkı haben'de olduğu gibi değil mi? Ne yapıyorduk orada? Haben'i cümlenin başına getiriyorduk yardımcı fiil olduğundan dolayı. Burada sein olduğundan dolayı ne olacak? Sein cümlenin başına gelecek. Elbette özneye göre çekimlenecek. Burada ne görüyoruz? Ihr. Dolayısıyla ich bin, du bist, er, sie, es ist. Wir sind, ihr seid. Değil mi? Dolayısıyla seid ihr gestern Abend, dün akşam, ins Kino, sinemaya gegangen. Evet. Seid ihr gestern Abend ins Kino gegangen sorusuna baktığımızda gegangen neydi arkadaşlar yalın hali? Bu bayağı bir dönüşüme uğrayan değil mi? Ne olabilir? Gehen, öyle değil mi? Dolayısıyla gehen ne oluyor? Ist gegangen olarak değil mi? Düşünebiliriz bunu. Ancak burada ihr'dan dolayı seid. Bu durumda dün akşam sinemaya gittiniz mi sorusunun karşılığı seid ihr gestern Abend ins Kino gegangen sorusunu sormamız gerekiyor. Evet, yazım aynen bu şekilde olacak. Tabii bu bir soru olduğu için haliyle soru işaretini de mutlaka koymamız gerekiyor. O da neydi? Fragezeichen değil mi? Fragezeichen demek ki neymiş? Soru işareti anlamındaymış. Ve son cümleye baktığımızda arkadaşlar gene zamanla başlıyoruz. Bakın letzten Monat, geçen ay değil mi? Letzten Monat bin ich nach Stuttgart gefahren. Bakın fahren neydi? Sürmek demekti. Biz tabii o aracı kullanabiliriz ya da yolcu olarak da o araçla ilerleyebiliriz. Ne olabilir? Bu tren olabilir, otobüs olabilir gibi değil mi? Dolayısıyla bu da sein ile anılıyor. Letzten Monat, geçen ay ne yaptım? Stuttgart'a gittim dediğimizde letzten Monat bin ich nach Stuttgart gefahren. Özneyi cümlenin başına da getirseydik olurdu. O zaman ne diyecektik? Ich bin letzten Monat nach Stuttgart gefahren diyecektik değil mi?
Tıpkı haben'de olduğu gibi bütün Perfektler için geçerli olan bir durum arkadaşlar. Yapmamız gereken Partizip 2 yapısını ezberlemek arkadaşlar. Bu neden böyle, bu şöyle olabilir miydi şeklinde düşünmeyelim. Bunu mutlaka bu şekilde ezberlememiz gerekiyor. Şimdi dilerseniz tekrar şöyle bir üstünden geçelim arkadaşlar. Wir sind gestern nach München angekommen. Demek ki burada biz dün Münih'e vardık demiş oluyoruz, değil mi? Demek ki ankommen ne oluyormuş? Angekommen oluyormuş. Sie ist heute Morgen 15 Minuten geschwommen. Schwimmen ne olacak demek ki? Ist geschwommen. O bu sabah, demek ki bu sabah heute Morgen 15 Minuten 15 dakika yüzdü dediğimizde sie ist heute Morgen 15 Minuten geschwommen demiş oluyoruz. Letzte Woche ist meine Schwester nach Hamburg geflogen. Geflogen ya, yalın hali neydi? Fliegen. Dolayısıyla geçen hafta ablam Hamburg'a uçtu demiş oluyoruz. Das Kind ist ins Wasser gefallen. Ist gefallen, fallen düşmekti. Dolayısıyla çocuk suya düştü dediğimizde das Kind ist ins Wasser gefallen demiş oluyoruz. Die Schüler sind in den Bus eingestiegen. In den Bus akusatif yönelim var burada. Der Bus ne olmuş? Den Bus. In den Bus. Değil mi? Bu durumda öğrenciler otobüse bindiler derken demek ki einsteigen ne oluyor? Eingestiegen değil mi? Ne diyeceğiz demek ki? Die Schüler sind in den Bus eingestiegen. Soru cümlelerinde ne oluyormuş Perfekt'te? Yardımcı fiilim bu durumda sein cümlenin başına geliyor. Seid ihr gestern Abend ins Kino gegangen sorusuna baktığımızda dün akşam sinemaya gittiniz mi sorusunu görüyoruz. Demek ki gehen ne oluyormuş arkadaşlar? Gegangen. Değil mi? Ve sein ile anılıyormuş. Ve son cümleye baktığımızda letzten Monat bin ich nach Stuttgart gefahren. Letzten Monat geçen ay. Fahren sürmek değil mi? Bir araçla ilerlemek anlamında. Bu durumda bu ne olacak? Bu da sein ile anılacağından dolayı Partizip 2 ne oluyormuş fahren'de? Gefahren. Geçen ay Stuttgart'a gittim demiş oluyoruz. Şimdi dilerseniz arkadaşlar bu görmüş olduğumuzu doğru bir telaffuzla tekrar bir üstünden geçelim. Wir sind gestern nach München angekommen. Wir sind gestern nach München angekommen. Sie ist heute Morgen 15 Minuten geschwommen. Sie ist heute Morgen 15 Minuten geschwommen. Letzte Woche ist meine Schwester nach Hamburg geflogen. Letzte Woche ist meine Schwester nach Hamburg geflogen.
Das Kind ist ins Wasser gefallen. Das Kind ist ins Wasser gefallen. Die Schüler sind in den Bus eingestiegen. Die Schüler sind in den Bus eingestiegen. Seid ihr gestern Abend ins Kino gegangen? Seid ihr gestern Abend ins Kino gegangen? Letzten Monat bin ich nach Stuttgart gefahren. Letzten Monat bin ich nach Stuttgart gefahren. Bir diktat çalışmasının sonuna geldik arkadaşlar. Bu çalışmamızda Perfekt zamanı sein yardımcı fiille görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Tschüss.